Partiden izinde ve yolunda biz birlik bütünlük içinde yolumuzdan sapmadan ilk yola çıkarak demişti, Cesurlar Hareketi bu. Korkanlar bizde gelmesin. Cesurlar Hareketimizi olduğu, olduğunu her yerde, her platformda, her ortamda haykırarak, söyleyerek biz buradayız, elinizden geleni ardına koymayın şeklinde duruşumuzdan zerre taviz vermeyerek yolumuza devam ediyoruz. Sözleri çok uzatmadan ee, Sayın Genel Başkan Başdanışmanımız Turan Çömez Bey'i konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet etmek istiyorum. Kürsüye davet etmek istiyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize, hepiniz Allah'a emanet olun. Selam ve sevgilerle selamlıyorum hepinizi. Sağ olun.
Kıymetli il başkanım, değerli ilçe başkanlarımız, belediye başkanım, teşkilatımızın kıymetli yöneticileri, İl Genel Meclisi üyelerimiz ve İYİ Parti'nin yürekli, samimi, cefakar, vefakar üyeleri. Hepinizi yüreğimin derinliklerinden gelen bir muhabbetle selamlıyorum. Tarihi bir dönemeçteyiz. Önümüzdeki günlerde Türkiye'nin istikbali oylanacak, yavrularımızın geleceği oylanacak, çocuklarımızın hayalleri oylanacak ve kaderimiz oylanacak. Ve ben inanıyorum ki bu seçimlerde iyi ile kötünün yarıştığı bu seçimlerde iyiler kazanacak. Güzelle çirkinin yarıştığı bu seçimlerde güzellik kazanacak. Ve doğruyla yanlışın mücadele ettiği bu seçimlerde doğru kazanacak. Ve biz üzerimize düşen bu tarihi sorumluluğu hep birlikte bu Kuvayi Milliye ruhunun filizlendiği güzel coğrafyada yerine getireceğiz ve yavrularımıza güzel bir Türkiye bırakacağız. Zor bir dönem, zor bir seçim olacak, bunu biliyoruz. Ama ben şundan eminim ki hepimizin yüreğinde vatan sevdası, bayrak tutkusu, özgürlük ateşi ve Türkiye aşkı var. Ve bizim karşımızdakiler korkak. Ellerine geçirdikleri para gücüyle, medya gücüyle sadece ve sadece saldırmaktan ibaret bir seçim kampanyası yapıyorlar.
Erdoğan'ı bugün gördük. Geçtiğimiz günlerde yine gördük. Ama Erdoğan'ın bilmediği bir şey var. Bizim genel başkanımızı, Sayın Akşener'i, Allah'tan başka hiç kimse, Erdoğan dahil hiç kimse korkutamaz. Ve biz hangi engelleri koyarsanız koyun, hangi sorunları çıkartırsanız çıkartın, ne yaparsanız yapın, bizi korkutamayacaksınız. Ve biz millet gibi düşünen, millet gibi yaşayan ve milletin bağrından çıkmış kadrolar olarak, İYİ Parti kadroları olarak Ankara'da bu milletin istikbalini yeniden tayin edeceğiz. Senden korkmuyoruz Erdoğan. Yanındakilerden de korkmuyoruz. Tehditlerinden de korkmuyoruz. Ona buna caka satmandan da korkmuyoruz. Biz Kuvayi Milliye ruhunun filizlendiği coğrafyanın çocuklarıyız. Ankara'ya geldiğimizde şurada az kaldı, göreceksin ve bizi daha yakından tanıyacaksın. Bizim seçimlerde rakibimiz sen değilsin. Sen artık koltuğu altından kayıp giden ve siyaset tarihinin karanlık sayfalarında yer almaya hazırlanan bir isimsin. Ve biz Türkiye'nin yarınlarını umutla, heyecanla, güzellikle inşa edeceğiz. Bu ülkede demokrasi yeniden inşa edilecek. Hukukun üstünlüğü yeniden inşa edilecek. Ve biz bu güzel ülkede dostça, kardeşçe, güzellikler içerisinde yaşayacağız. İstediğiniz kadar çalın. O paraların hiçbirisi sizi kurtaramayacak. Ben bu güzel akşamda sizlerle beraber olmaktan büyük bir mutluluk duydum, onur duydum. Ve gözlerinize baktığımda net olarak şunu gördüm. Artık iktidar çok yakın. Tek adam rejimi altında yaşadığımız son Ramazan'dır bu. Allah'ın izniyle başta Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener olmak üzere, teşkilatımız olmak üzere, sizler olmak üzere önümüzdeki kırk bir günü gece gündüz çalışarak, el ele gönül gönüle çalışarak geçireceğiz ve bu ucube sistemi, bu tek adam rejimini, bu despot anlayışı tarihin ta karanlık sayfalarına hep beraber gömeceğiz. Hepinizi kucaklıyorum, Allah'a emanet ediyorum. Var olun, en yakın zamanda tekrar görüşmek ve kucaklaşmak üzere. Beni bağışlarsanız Ankara'ya yola çıkacağım. Onun için size kısacık hitap etmek ve sizinle bir araya gelmek istedim. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hepinize saygılar sunuyorum. Var olun, sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Hepinize hayırlı olsun.